Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Terk edilmiş ıssız mekanlara giriyoruz ve üstüne üstlük burada gece kötü olaylar yaşandığı söyleniyor. Paranormal olsun, şey olsun. Bak çek şurayı. Şurada mezarlık var. Buranın Kemer mezarlığı. Şimdi çıkalım yavaştan. Siz de bize eşlik edin. Evet arkadaşlar, şu anda Aydın'daki Kemer mezarlığındayız. Burada tüm sevdiklerini kaybedenlere Allah sabır versin diyoruz. Duamızı okuyoruz. Hadi El Fatiha. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda tepeye çıktık. Şöyle aşağıya çek. Bir de şu tarafı çek kamerama. Ee, burada yavaştan gidelim. Burası da önceden havuz gibi bir şeymiş galiba. Hadi gel kameraman. Şöyle şurayı yavaştan çekersen sevinirim. Yüksek yani, bayağı tehlikeli bir yol. Bastığımız yere dikkat etmemiz lazım. Şöyle geçtik. Evet arkadaşlar. Şurada kapı kapıyı içi gözüküyor mu kameraman? Bak orada değişik şeyler çıkmış. Illuminati falan var orada. Evet. Ağaçlar falan hep ölmüş. Girmesek mi lan acaba? Önden girsene lan. İlk bir camlardan içeriye bakalım da sonra bakarız. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle bahçesini gezelim. Ee, bayağı güzel yani. Sadece durumu ve konumu kötü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yazıları. Bak kuru kafa falan var. Cam kırıkları her yerde. Yani bu evde çökme tehlikesi var. Çünkü arkadaş bakın ahşaplar falan hep kırılmış. Şöyle şurada havuzu ve balkon gibi bir şey var. Oraya bir çıkalım. Evet. Şöyle havuza da bakalım. Arkadaşlar üstten şarkı sesi geliyor. Oğlum. Kayra'nın şarkısı geliyor üstten.
Sen taş al eline. Arkadaşlar çabuk bastığın yere dikkat et. Ne?
Abi kim var ya? Ses de vermedi.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şarkıyı açtık. Şimdi in yavaştan, sen in. Bir dakika, taş lazım.
Yukarıdan yukarıdan.
Ne? Taş yok.